Hocam bizim derslerimizde işlediğimiz konulardan biri de kötü alışkanlıklar. Kötü alışkanlıkların özellikle nasıl başlandığı ile ilgili nasıl bir etkinlik yapabiliriz derste?
Kötü alışkanlıkların nasıl başladığı, zararlarının ne olduğu, korunma yollarının ne olduğu, bunların hepsini aslında bir etkinlik içerisine sığdırabiliriz.
Hı hı.
Konuyu işledikten sonra öğretmen bununla ilgili mesela bir röportaj etkinliği yapabilir sınıfta. Biraz da öğrencilerin öğretmenin anlattığı şeyleri tekrar etmesi amacıyla bir öğrenciyi sokaktan geçen bir vatandaş rolüyle tahtaya kaldırır. Bir öğrenciyi röportaj yapacak bir sokak muhabiri şeklinde eline bir mesela tepesi püsküllü kalem sınıfta mutlaka vardır. Verir, o mikrofon olur. Onun peşine de bir tane sırt çantasını kamera yapmış bir kameraman görevlendirir. Sokaktan geçen vatandaş tahtanın önünden yürüyormuş gibi yaparken diğer muhabir rolünü almış olan kişi de özür dilerim, bir soru sorabilir miyim? İşte 7B sınıf, 7B televizyonundan geliyorum. Ben 7B televizyonunun sunucusu falanca gibi birkaç cümleden sonra bu soruları sorar sokaktan geçen vatandaşa. Yani ne gibi? Sizce kötü alışkanlıkların başlama sebepleri nelerdir? Der ve derste anlatılan şeyleri o sokaktan geçen vatandaş rolündeki öğrencinin tekrar etmesini ister öğretmen. Yani tabii öğretmen şeyiyle, edasıyla değil, sokaktan geçen vatandaş edasıyla. Başka sorular sorar muhabir. Yani sizce kötü alışkanlıklar nasıl başlıyor? Ne gibi şeyler bu konuda etkili olmuş olabilir? Gibi sorularla konuyu açar. Öğretmen gerekli gördüğü yerlerde müdahale edebilir dışarıdan bu sohbete ya da bu ne diyelim röportaja. Bu tarz bir etkinlikle konuyu sınıfın karşısında öğrencilere tekrar ettirmiş olur öğretmen. Aynı konuyu bir basın toplantısı etkinliğiyle de verebiliriz. Yani bu sefer de basın açıklaması yapacak bir herhangi bir kamu görevlisi seçer. Tahtanın karşısına çıkartır öğretmen.
Yeşilay temsilcisi olabilir mesela.
Yeşilay temsilcisi olabilir. Yeşilay Genel Başkanı olur mesela.
Evet.
Ona bir de isim mesela bulabilirler konuyla ilişkili olabilecek. Mesela Fatih Yeşilay olur onun adı soyadı. Diğer öğrenciler sınıfta oturdukları yerden gazeteci rolüne girerler. Önce açıklamasını yapar tahtaya kaldırılmış olan. Ondan sonra da gazeteciler parmak kaldırıp konuyla ilgili sorular sorarlar. Gazeteciymiş gibi. Ve bu soru cevapla aynı zamanda dersin tekrarı yapılmış olur.